yedinci Sınıf Sosyal Bilgiler Ders Kitabı Ekoyay Yayıncılık birinci Ünite İletişim ve İnsan İlişkileri Sayfa otuz Neler Yaptım, Neler Öğrendim Etkinlik Soruları ve Cevapları, İletişim ve İnsan İlişkileri Neler Yaptım, Neler Öğrendim Etkinlik Cevapları. yedinci Sınıf Sosyal Bilgiler, yedinci Sınıf Sosyal Bilgiler Ekoyay Yayınları Ders Kitabı Sayfa otuz Cevabı. En çok hangi konudan ya da etkinlikten hoşlandınız? Neden? Cevap. Anlamakta zorlandığınız konu ya da konular hangileridir? Cevap, olmadı. Tekrar incelemek istediğiniz etkinlik veya konu var mı? Neden? Cevap, özellikle iletişim önemi konusunu daha ayrıntılı yeniden incelemek isterdim. Çünkü başarılı ve olumlu iletişim kurmanın çok önemli olduğuna inanmaktayım. Bu ünitenin işlenişinde başarılı olduğunuzu düşünüyor musunuz? Cevap. X, evet, hayır. Başarınızı arttırmak için ne yapmayı planlıyorsunuz? Cevap, daha farklı kaynaklardan faydalanmalıyım. Daha fazla kendi yorumlarımla çıkarımlarım olmalı bence. yedinci Sınıf Sosyal Bilgiler Ders Kitabı Ekoyay Yayıncılık birinci Ünite İletişim ve İnsan İlişkileri Sayfa otuz Neler Yaptım, Neler Öğrendim Etkinlik Soruları ve Cevapları ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.